Ümraniye Bilişim'den herkese merhaba. Yepyeni bir tamir videosu ile tekrardan karşınızdayız sevgili dostlar. Bugünkü tamir videomuzda servisimize gelen Dell Precision Tower yetmiş sekiz on cihazımızın tamiratını yapacağız. Cihazımızdaki problemi özetle bir anlatayım sevgili dostlar sizlere. Cihazımı ilk başta power tuşuna bastığım zaman da yedi kere sarı ışık yanıp sönüyor sevgili dostlar. yedi kere sarı ışık yanmasının sebebi ise bizim RAM veya RAM besleme ile alakalı bir problem olduğu anlamına gelir. Ve cihazımın bütün RAM slotlarını test etmeye başladığım zaman da bizim şuradaki RAM slotuna RAM taktığım zaman da cihazımız o sarı ışık hatasını verdiğini gördüm sevgili dostlar. Ve cihazımızın şuradaki beslemesini ölçtüğüm zaman da sevgili dostlar bazı voltajların çıkmadığını gördüm. Şimdi öncelikle cihazımızın bir tanıtımını yapalım sevgili dostlar öncelikle size. Şimdi cihazımız tamamen render için yapılmış olan bir cihaz. Çift işlemci bulunuyor ve her işlemci için dörder tane slot bulunduruyor sevgili dostlar. Toplamda sekiz slot RAM bulunuyor ve cihazımız için her slot altın değerindedir sevgili dostlar. Çünkü arkadaşımız bu cihazda render alacağı için her slotu altın değerinde kullanmaktadır. O yüzden de bu slotun çalışması arkadaşımız için çok önemlidir. Şimdi her RAM slot içinde bir tane besleme koymuşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir tane RAM besleme var. Şurada bir tane daha var. Gördüğünüz gibi iki tane. İki tane slot için iki tane besleme koymuşlar. Aynı şekilde üstteki RAM slotlarda da iki tane besleme için iki tane RAM koymuşlar sevgili dostlar. Şimdi cihazımızın RAM slotu nasıl bozulur? Neden bozulur? Onun üzerine biraz çalışacağız sevgili dostlar. Cihazım çok render alacağı için, sürekli çalışacağı için ve o render'de de sürekli maksimum değerlerde çalışacağı için sevgili dostlar, bizim buradaki e, beslemelerimiz genellikle bozulabiliyor. Bu beslemeler bozulduğu zaman bizim şuradaki RAM'lerimiz de genellikle bozabiliyor. Ancak çok nadir durumda bozulabiliyor ki RAM'i bozulmasın dedi bu beslemeleri genellikle koruma şeklinde koymuşlar ki RAM'ler daha pahalıya geleceği için sevgili dostlar. Cihazların render amaçlı kullanılacağı için ve yedi yirmi dört çalıştığı için arkadaşlar, yani cihazların bozulması normaldir. Dinlenmeden bakımsız kalıyorlar, bakımını yaptıramıyorlar, zamanı olmuyor ya da veri değerli olduğu için böyle işlemler maalesef yaptırılamıyor. Şöyle de oluyor arkadaşlar. Bu cihazın tamamen bizde anakartları bulunuyor. Anakart değişimini de yapabiliyoruz. Ancak hani anakart değişimi çok maliyetli bir işlem olacağı için de anakart değişimine pek fazla yanaşmıyoruz sevgili dostlar. Ondan dolayı dediğim gibi anakartın üzerindeki komponenti ölçüp onun üzerindeki arızayı tespit etmek bizim için en kolayı ve en pratiği oluyor sevgili dostlar. Başlayalım bakalım cihazımızın tamiratına sevgili dostlar. Tabii ben dedim şuradaki e, entegremizde problem var ve entegreyi de şurada bulunduruyorum arkadaşlar. Entegre elimde mevcut. E, bu cihazlar için tabii sürekli yaptığımız cihazlar olduğundan dolayı belli bir noktada belli bir e, kronik sorunları vardır sevgili dostlar. Onları da yaptığımız için bir problem yaşamıyoruz. O yüzden parçayı elimizde bulundurmakta fayda var. Öncelikle cihazımızın RAM beslemesini sökeceğim. RAM beslemesini söktükten sonra parça yerine montajını yapacağım ve ondan sonra da cihazımızın anakartını cihazımıza montaj edeceğiz ve testlerini yapacağız. Görelim cihazımız çalışacak mı?
Şimdi bu kısmımızı temizleyelim güzelce. Tamamdır. Şöyle görebilirsiniz tabi. Şu bölümde güzel bir şekilde temizlemiş olduk sevgili dostlar. Şimdi bu kısma e, bizim yeni aldığımız çipi yerine takacağız sevgili dostlar. Çipimiz şu. Yerine bakacağız. Yoluna bakacağız. Ondan sonra yerine oturtacağız sevgili dostlar. Hafif bir şekilde şuraya bir lak sürüyorum.
Evet arkadaşlar, cihazımızın entegresini yerine oturtturduk. Gayet güzel. Bacaklar gayet güzel oturdu yerine. Mikroskop altında da kontrol ettim. Bir problem yok şu anda. Şimdi cihazımıza montajını yapacağız. Bakalım cihazımız çalışacak mı arkadaşlar? Evet sevgili dostlar, cihazımızın anakartını e, montajını yaptık şöyle. Emanet bir şekilde fanları yerine oturtturdum. Şunları pek bağlamadım. Şuraya bir tane RAM, şuraya da bir tane RAM. Aynı şekilde gördüğünüz gibi şuradaki entegreye müdahale etmiştik arkadaşlar. O entegrenin çalışıp çalışmadığını göreceğiz ve şuradaki RAM'i de taktım ki o beslemenin, yani şuradaki slotumuz çalışıyor mu diye. Şimdi şuradan power tuşumuza basalım arkadaşlar. Power tuşumuza bastık. Cihazımızın aşağı yukarı görüntü vermesi altmış saniye sürüyor arkadaşlar. Bakalım, birazcık sabredeceğiz. Fanlarımız dönüyor. Şuradaki ışık yedi kere sarı yanıp e, sönüyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an beyaz, herhangi bir hata vermedi. Bakalım. Gördüğünüz gibi cihazdan görüntüyü aldık. F ikiye basıp şuradan sistem bilgilerine gelelim. Gördüğünüz gibi şurada otuz iki, burada da otuz iki, e, G P U iki, G P U bir. Bizim G P U birimiz e, şuradaki şuradaki e, G P U'muz oluyor. Yani şuradaki e, işlemcimiz oluyor arkadaşlar. O da şuradaki slotumuz oluyor. Kaçıncı dimmiş? Zaten şurada yazıyor. G P U bir dim bir diye. Yani şurada bizim dim bir diye orada zaten görüyorsunuz arkadaşlar. G P U bir dim bir. Evet arkadaşlar, bugünkü işlemimiz bu kadardı. Tabi e, aynı cihazlardan elinizde bulunduruyorsanız ve sorun yaşıyorsanız sevgili dostlar bizimle irtibata geçebilirsiniz. E, irtibat numaramızı açıklama kısmına bırakıyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.